Merhabalar sevgili arkadaşlar. Vatandaşlık kampının 20. gününde tekrar sizlerle birlikteyiz. Yargı organına giriş yapmıştık hatırlarsanız. Bugün sizlerle birlikte yargı organını tamamlayacağız. Hazırsanız hemen kamp kitabımızın 61. sayfasını açıyoruz. Haydi bakalım. 1982 Anayasası'na göre devlet organlarını inceliyorduk. Yasama organı TBMM dedik, yürütme organı Cumhurbaşkanı. Yargı organı kimdir demiştik? Kimdi? Bağımsız ve tarafsız mahkemeler. Kimlerdi bu mahkemeler? Yüksek mahkemelerdi. Anayasa Mahkemesi, Danıştay, Yargıtay ve Uyuşmazlık Mahkemesi. 19. günde sizlerle birlikte hatırlarsanız Anayasa Mahkemesi'ni ayrıntılı incelemiştik. Ancak yüksek mahkemeler içerisinde Danıştay, Yargıtay ve Uyuşmazlık Mahkemesi'ni de tanımak gerekiyor. Gelin bu yüksek mahkemeleri de bilmeniz gereken en önemli kısımlarıyla tanımaya çalışalım. Öncelikle yüksek mahkemelerin muhakkak görev alanlarını bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Nedir görev alanları? Danıştay için daha önce bunu söylemiştik hatırlarsanız, bilmeniz gereken en önemli ve belki de tek yer idari konulardaki uyuşmazlıkları çözüyor olmaları. Yargıtay ise adli konulardaki uyuşmazlıkları çözüyor. İdari uyuşmazlıkları çözüyor diyorsa Danıştay, adli konularda diyorsa Yargıtay. Danıştay'la devam edelim. İdari uyuşmazlıkları çözüyor Danıştay. Peki Danıştay üyelerini ve başkanlarını kim seçiyor? Bakın Danıştay üyeleri kimler tarafından seçiliyor? Hemen şurada üyelerin 1/4'ünü Cumhurbaşkanı, kalanını yani 3/4'ünü de HSK'nın seçtiğini görüyoruz. Bir kısmını Cumhurbaşkanı, bir tarafını Hakimler, Savcılar Kurulu seçiyor. Burada aynı Anayasa Mahkemesi'nde yapmış olduğum uyarıyı yapacağım. Anayasa Mahkemesi'nde 12'sini Cumhurbaşkanı, 3'ünü TBMM seçiyor demiştik. Burada da yine oranlar var. Oranlara takılmayacaksınız. Cumhurbaşkanı'nın Danıştay'a üye seçtiğini bileceksiniz. Ne kadar seçtiğini bilmek aklınızda tutmak zorunda değilsiniz. Şu soruya yanlış diyeceksiniz ama. Derse ki Cumhurbaşkanı Danıştay üyelerinin tamamını seçer. Yanlış. Cumhurbaşkanı Danıştay'a üye seçer ancak bir kısmını seçer.
Danıştay üyeleri Cumhurbaşkanı tarafından ve Hakimler Savcılar Kurulu tarafından seçiliyor. Üyeler kendi aralarından başkanlarını seçiyorlar. Anayasa Mahkemesi'nde de öyleydi hatırlarsanız. Anayasa Mahkemesi üyeleri kendi arasından başkanlarını seçiyordu. Danıştay'da da aynı şekilde üyeler kendi arasından başkanlarını seçiyorlar. Evet, Danıştay bir temyiz mahkemesi, yüksek mahkeme. Acaba biz vatandaşlar Danıştay'a gitmeden önce alt mahkemeleri Danıştay'ın neler? İdari konularda, idari yargıda mahkeme türlerini bir görelim. Önemli. Bakın bununla ilgili bir şey söyleyeceğim size. En üstte ne var? Danıştay var. Onun altında bölge idare mahkemesi var. Onun da altında idare mahkemesi, bir de şurada vergi mahkemesi var. Bakın bu yazdıklarım idari yargıda yer alan mahkeme türleri. Ben bir vatandaş olarak idari yargıdaki mahkemelere gideceksem önce ilk mahkeme, ilk derece mahkemesi olan idare mahkemesi ya da vergi mahkemesine gidiyorum. Bakın idare mahkemesi ve vergi mahkemesi, şurayı yazayım, nasıl mahkemelermiş? İlk derece mahkemeleri. Buraya gittikten sonra çıkan karardan memnun değilim. Bir üste gitmek istiyorum. Nereye gideceğim bir üste? Bölge İdare Mahkemesi'ne gideceğim. İlk derece mahkemesinden sonra gidilen, başında bölge yazan bu mahkemeye de hemen yanına not alalım. İstinaf denir arkadaşlar. İlk derece mahkemesinden sonra gidilen bölge idare mahkemesine istinaf deniyor. Efendim buradan da çıkan karardan memnun değilim. Nereye gidiyorum? Danıştay'a gidiyorum. Artık neredeyim? Temyiz yerindeyim. Bakın son denetim yeri olan temyizdeyim. İlk derece mahkemesi, idare vergi, istinaf, bölge idare mahkemesi, temyiz, Danıştay. Peki benim ilk derece mahkemesinden başlayarak yukarıya doğru yürüdüğüm bu yola, bakın ilk dereceden başladım, yukarıya doğru Danıştay'a gittiğim, yürüdüğüm bu yola ne deniyor biliyor musunuz? Bunun da notunu alın. Kanun yolu deniyor arkadaşlar. Kanun yolu deniyor. Ne demek kanun yolu? İlk derece mahkemesinden yukarıya doğru bir mahkemeden çıkan kararı bir üst mahkemeye taşımak. Eğer idari yargıda görevli mahkemeleri, yani bu yazdıklarımızı bilirseniz, adli yargıda yer alan mahkemeleri bilmek zorunda, ezberlemek zorunda değilsiniz. Çünkü bunları biliyor olmak, bunlar dışında kalanların adli yargıda yer aldığını bilmenize neden olur. Lütfen idari yargıda yer alan mahkemeleri bilin. Sanıyorum bunları akılda tutmak çok zor değil. İdari yargı, idare, vergi, bölge idare, Danıştay. Bu kadar.
Gelin biraz da Yargıtay'dan bahsedelim. Burada önemli detaylar göreceğiz, özellikle Cumhurbaşkanı ile ilgili. Yargıtay ülkemizde adli uyuşmazlıklarda, adli konularda görevli bir mahkeme. Dikkat edin. Yargıtay'ın üyelerinin tamamını HSK seçer. Bakın, üyelerinin tamamını HSK seçiyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Cumhurbaşkanı Yargıtay'a üye seçmez. Cumhurbaşkanı Anayasa Mahkemesi üyelerinin bir kısmını seçti. Danıştay üyelerinin bir kısmını seçti. Cumhurbaşkanı Yargıtay'a üye seçmez. Başkan aynı diğer mahkemelerde olduğu gibi üyeler kendi arasından seçiyor. Öğrenci burada diyor ki hocam Cumhurbaşkanı Yargıtay'a üye seçmez dediniz ama ben bir yerde böyle bir Cumhurbaşkanı gördüm Yargıtay'la ilgili. Gördün evet, ama bu üye seçiminde değil, başkan seçiminde hiç değil. Kimi seçiyor biliyor musunuz? Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısını Cumhurbaşkanı seçiyor. Lütfen bunu not alın. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ve vekilini arkadaşlar. Şöyle yazalım, vekilini kim seçiyormuş? Cumhurbaşkanı seçer. İşte öğrenci burada Cumhurbaşkanı'nı gördüğü için haklı olarak Yargıtay üyelerinin Cumhurbaşkanı tarafından seçildiğini de düşünebiliyor. Cumhurbaşkanı'nın görevlerinde dikkat! Anayasa Mahkemesi'ne üye seçer dese doğru. Danıştay'a üye seçer dese doğru. Ama Yargıtay'a üye seçer derse ki bunu söyler, tuzaktır. Hayır. Ama Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısını seçer derse doğru diyeceksiniz. Ya da dümdüz Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısını kim seçer sorusunun cevabı Cumhurbaşkanı'dır. Unutmayın, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısını Cumhurbaşkanı seçer. Aynı idari yargıda olduğu gibi adli yargıda da izlenmesi gereken mahkeme silsilesi var. Bir sıralaması var. Ama ben neyi bileceğim? Az önce yazdık, idari yargıyı bileceğim. Peki adli yargıda nasıldır? Onları da söyleyeyim. Adli yargıda Yargıtay var. Hemen altında bölge adliye mahkemesi var. Onlar da kendi içinde hukuk mahkemeleri ve ceza mahkemeleri diye ayrılıyor. Hukuk mahkemeleri sulh hukuk, asliye hukuk. Ceza mahkemeleri ise asliye ceza mahkemesi, ağır ceza mahkemesi. En azından gözünüzde şöyle kulağınızda adli yargıda yer alan mahkemelerin de neler olduğu kalsın diye saydım. Ama yine söylüyorum, idari yargıyı bilirsen adli yargıda yer alan mahkemeleri de çıkartırsın.
Arkadaşlar, Anayasa Mahkemesi dışındaki diğer yüksek mahkemeleri kampın 20. gününde sizlerle bugün tanıyoruz. Danıştay'la ilgili konuştuk, Yargıtay'la ilgili konuştuk. Ne kaldı? Bravo. Uyuşmazlık Mahkemesi kaldı. Şimdi Uyuşmazlık Mahkemesi'nde birlikte konuşalım bakalım. Yüksek mahkemelerden bir diğeri Uyuşmazlık Mahkemesi. Uyuşmazlık. Uyuşmazlık Mahkemesi'nin görev alanı hem adli hem de idari mahkemelerin kendi aralarındaki uyuşmazlıklara bakmak. Hem adli hem idari. Hemen şuradan şöyle vurgulayalım. Bakın, hem adli hem idari. Yani bu ne demek? Yargıtay ile Danıştay arasındaki görev uyuşmazlıklarına bakar. Madem Yargıtay ve Danıştay arasındaki görev uyuşmazlıklarına bakıyor, o zaman iki mahkemeye de tarafsız olması lazım. Bu yüzden Uyuşmazlık Mahkemesi'nin üyeleri Yargıtay'dan ve Danıştay'dan gelir. Bakın, üyeler nereden geliyormuş? Yargıtay'dan ve Danıştay'dan. Dikkat, dikkat. Uyuşmazlık Mahkemesi'nin başkanı diğer mahkemelerden farklı bir yöntemle göreve geliyor. Anayasa Mahkemesi'nin bir üyesi burada başkanlık yapıyor. Yani Anayasa Mahkemesi bir araya geliyor, bir kişiyi seçiyor. Bu kişi evet Anayasa Mahkemesi'nin üyesi, aynı zamanda Uyuşmazlık Mahkemesi'nin de başkanlığını yapıyor. Aşağıdaki mahkemelerden hangisinin başkanı aynı zamanda Anayasa Mahkemesi'nin üyesidir? Cevap Uyuşmazlık Mahkemesi. Şöyle toparlayayım. Anayasa Mahkemesi'nin başkanını üyeler seçer. Danıştay başkanını üyeler seçer. Yargıtay başkanını yine üyeler seçer. Uyuşmazlık Mahkemesi başkanını Anayasa Mahkemesi seçer. Kendi üyeleri arasından. Ve Uyuşmazlık Mahkemesi'nin görev alanının muhakkak adli ve idari olduğunu, yani Yargıtay ve Danıştay olduğunu unutmayın arkadaşlar. Eğer size bir soruda karşı karşıya gelen taraflardan birinin Danıştay, diğerinin mesela Sayıştay olduğunu söylüyorsa çözüm olarak araya Uyuşmazlık Mahkemesi'nin gireceğini söyleyemezsiniz. Danıştay'ın dediği olur. Çünkü ne dedim? Bir tarafta Danıştay, diğer tarafta Sayıştay var. Bir tarafta mahkeme, diğer tarafta mahkeme olmayan bir kurum var. Tabii ki mahkemenin dediği olacak. Ya da Anayasa Mahkemesi ile Danıştay karşı karşıya geldi. Yine Uyuşmazlık Mahkemesi devreye girmez. Anayasa Mahkemesi'nin dediği olur. O zaman Uyuşmazlık Mahkemesi'nin devreye girdiği tek bir kombinasyon var. Yargıtay ve Danıştay. Bizim yargı organımızda mahkeme olmamasına rağmen yargıda düzenlenen kurumları konuşmuştuk hatırlarsanız. Mahkeme değillerdi ama nerede düzenlenmişlerdi? Yargı organında. Hakimler ve Savcılar Kurulu, Sayıştay.
Bunların en önemli özelliklerini tekrar söylüyorum. Hakimler Savcılar Kurulu ve Sayıştay birer mahkeme değiller. Evet, ancak yargı bölümünde düzenlenmişlerdir. Hakimler Savcılar Kurulu'yla Sayıştay'a geçmeden önce Yargıtay'la ilgili şu ana kadar yaptıklarımızı bir toparlamak istiyorum. Biz yargı organında 4 tane yüksek mahkeme olduğunu söyledik. Anayasa Mahkemesi, Yargıtay, Danıştay, Uyuşmazlık Mahkemesi. Askeri mahkemelerin kaldırıldığını söyledik. Sonra sizlerle bu 4 tane mahkemeyi tanımaya çalıştık. Bu 4 mahkeme Anayasa, Danıştay, Yargıtay, Uyuşmazlık. Şimdi inceleyeceğimiz HSK ve Sayıştay. Yine söylüyorum, birer mahkeme değil. Hocam niye bu başlıkta inceliyoruz? Çünkü bunlar mahkeme olmamasına rağmen yargı bölümünde düzenlenmişlerdir. Dikkatle dinleyin, HSK çok önemlidir. ÖSYM'nin sıkça soru sorduğu başlıklardan bir tanesidir. Neredeyse hep aynı soru gelmiştir. Hangi o aynı soru? Onu da söyleyeceğim. Arkadaşlar, Hakimler Savcılar Kurulu da 2017 Anayasa değişikliğinden nasibini almış bir kurumdur. Bir kere ismi değişmiştir. Önceden ismi Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'ydu. Önceden ismi neymiş? Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu. 2017 Anayasa değişikliğiyle isminden yüksek ifadesi çıkartıldı. Bakın yüksek gitti. Böylece adı Hakimler Savcılar Kurulu olarak kaldı. 2. Üye sayısı çok fazlaydı. Üye sayısını da değiştirdiler. Bizim için de iyi oldu. Net bir sayı, dümdüz kolay bir sayı. HSK'nın üye sayısı, bakın boş bıraktım. Birlikte yazıyoruz bunları. 13. HSK'nın 13 üyesinin arkadaşlar 4 tanesini Cumhurbaşkanı, 7 tanesini Türkiye Büyük Millet Meclisi seçer. 13 tane üye var. 4 tanesini Cumhurbaşkanı seçti. 7 tanesini Türkiye Büyük Millet Meclisi seçti. 7 artı 4 11. Nerede 2 tanesi? Hemen geliyor. HSK'nın kalemler elimizde. Haydi bakalım başkanı, işte defalarca sorulan soru bu arkadaşlar. Adalet Bakanı, bir de kurulda Adalet Bakanı yardımcısı var. Bunlar tabii üye. Adalet Bakanı yardımcısı. Şimdi 4 tane Cumhurbaşkanı seçti, 7 tane Türkiye Büyük Millet Meclisi seçti, 11. Başkan 12, Adalet Bakanı yardımcısı 13. Şu an HSK'nın 13 tane üyesini görüyoruz. ÖSYM senelerce HSK'nın başkanı kimdir diye sordu. Adalet Bakanı. Sonra yine HSK'nın başkanı kimdir? Adalet Bakanı. Kimdir? Adalet Bakanı. Sonra çevir dedi ki Adalet Bakanı hangi kurulun başkanıdır dedi. Cevap bu sefer de HSK'ydı.
Arkadaşlar, Hakimler Savcılar Kurulu ne yapar? Hakimler Savcılar Kurulu hakim ve savcıların özlük işlerine bakar. Atama, kadro, derece, emeklilik gibi. Bu üyelerin görev süresi 4 yıldır. Peki HSK'nın kararları kesin midir? Hemen yine kalemler elimizde şu notu alıyoruz. Şöyle yazacağım. Meslekten ihraç dışında, meslekten ihraç dışında diğer kararlarında yargı yolu kapalıdır. Bakın HSK'nın kararları kesindir. Evet. Ama sadece bir karar için yargı yolu açıktır. O da meslekten ihraç. Meslekten HSK tarafından ihraç edilen, atılan bir hakim ya da savcı bu karara itiraz için yargı organına gidebilir. Gidilebilen, itiraz edilebilen tek karar meslekten ihraçtır. Diğer tüm kararlarda yargı yolu kapalıdır. Arkadaşlar, Hakimler Savcılar Kurulu'nu tanıtmaya çalıştım size. Çerçevesi budur, önemlidir. Özellikle sayılara değil de başkanın Adalet Bakanı olduğuna, Adalet Bakanı yardımcısının burada olduğuna takılın. Eğer burada bir sayı bilinecekse 13 bilinmeli. Anayasa Mahkemesi'ndeki 15 bilinmeli bu ünitede. 15 Anayasa Mahkemesi'nin üye sayısı, 13 HSK'nın üye sayısı. Neden bu iki sayı? Bir kere ikisi de 2017 Anayasa değişikliğidir. İkisi de birbirine yakın rakamlardandır. Ve biraz da gelin Sayıştay'dan konuşalım. Sayıştay da aynı HSK gibi bir mahkeme olmamasına rağmen yargı bölümünde düzenlenmiştir. ÖSYM tarafından defalarca aşağıdakilerden hangisi mahkeme değildir diyerek, yüksek mahkeme değildir diyerek cevabın Sayıştay olduğu. Sonra hangisi mahkeme olmamasına rağmen yargı bölümünde düzenlenmiştir diyerek yine cevabın Sayıştay olduğu bir sürü soru var. Ne yapar Sayıştay? Kimdir Sayıştay? Yazıyoruz efendim. Buyurun. Türkiye Büyük Millet Meclisi adına mali denetim yapar. Bakın saymaktan aklınıza gelsin demiştim. Sayıştay, Türkiye Büyük Millet Meclisi adına Türkiye'de mali denetim yapan bir kurum. Hocam benim şimdi kafam iyice karıştı. Siz dünkü derste ne demiştiniz? Siyasi partilerin mali denetimini Anayasa Mahkemesi yapar. Evet. Arkadaşlar, mali denetim kimin işidir diye dümdüz bir soruya verilecek cevap Sayıştay'dır.
Siyasi partilerin mali denetimini Anayasa Mahkemesi yapar ama konunun uzmanı olduğu için hatırla Sayıştay'dan da yardım alır. Türkiye Büyük Millet Meclisi adına mali denetim yapan Sayıştay'ın, buradan kopya çekeceğim şimdi, üyelerini ve başkanını kim seçer acaba? Sayıştay'ın üyeleri ve başkanını hadi tahmin edin TBMM seçer. Şimdi basit gibi duruyor değil mi? Küçücük bir başlık Sayıştay. Ama birçok soru gelebilir, birçok soru gelmiştir. Mali denetim yaptığını bileceğim. Üyelerinin ve başkanının TBMM tarafından seçildiğini bileceğim. Siyasi partinin mali denetimini Sayıştay yapmaz. Anayasa Mahkemesi yapar ama Sayıştay Anayasa Mahkemesi'ne bu konuda ne sağlıyordu? Destek sağlıyordu. Çeşitli yıllarda ÖSYM şu soruları sordu. Bak, 1. TBMM adına mali denetimi kim yapar? Sayıştay. Sonra şunu sordu. Peki siyasi partilerin mali denetimini kim yapar? Anayasa Mahkemesi. Bir de şunu sordu. Anayasa Mahkemesi siyasi partilerin mali denetimini yaparken kimden destek alır diye sordu. Yine cevap Sayıştay'dı. Kolay gibi durur ama hızlı okunduğunda, biraz dikkatsiz davranıldığında yanlış yapılabilir. Aman diyeyim, buna da dikkat edin. Sevgili arkadaşlar, yargı organının çerçevesini birlikte çizmeye, Anayasa Mahkemesi bir tık ağırlıklı olmak üzere diğer mahkemeleri tanımaya, mahkeme olmamalarına rağmen Sayıştay ve HSK ile ilgili bilgi vermeye çalıştım. Bugün kampın 20. gününde yargı organını da sizlerle birlikte tamamlamış olduk. Hemen ne yapıyoruz? Ödevimizin ne olduğuna bakıyoruz efendim. Soru bankası 69 ile 76 arasını çözüyoruz. 69 ile 76 arasını çözüyoruz. Artık devlet organları sayfasını kapatıyoruz. Yarın kampın 21. gününde çok zorlandığınızı düşündüğünüz, aslında hiç de zor olmayan bir o kadar eğlenceli bir üniteyle, 3 soru gelen bir üniteyle idare hukukuyla sizi burada bekliyor olacağım. Tekrarlarınızı yapın. Şu devlet organları sayfasını artık kapatın. Yepyeni bir ünite. 3 sorunun geldiği idare hukuku ünitesiyle 21. günde. Yarın sizi burada bekliyor olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.